Bugün videomuzun konusu Vahdettin'in Atatürk'e milli mücadelede kullanması için 40 bin altın verdiği yalanı ve milli mücadelenin zorlukları. Bu olayın belgelerle yalan olduğunu siz de göreceksiniz. İyi seyirler. Vahdettin'in Atatürk'e milli mücadelede için para verdiğini destekleyen herhangi bir kayıt veya arşiv belgesi bugüne kadar ortaya çıkartılmamıştır. Bunun tam tersini gösteren, Vahdettin'in Atatürk'e para veya altın vermediğini destekleyen çok sayıda arşiv belgesi mevcuttur. Atatürk'ün Samsun'a gitmek üzere görevlendirildikten sonra Savaş Başkanlığı ile yaptığı ve ödenek istediği yazışmalar incelendiğinde Vahdettin'in Mustafa Kemal'e herhangi bir miktarda altın veya para vermediği kolaylıkla anlaşılmaktadır. Samsun'a gitmek üzere görevlendirilen Atatürk, 7 Mayıs 1919'da Savaş Başkanlığı'na yaptığı yazılı müracaatla Samsun'a gidecek heyettekilerin 3 aylık ödeneklerinin şimdiden verilmesini talep etmiştir. 12 Mayıs'ta Atatürk, Genel Hesap Dairesi'nin ödeneği konusunda kararsız bir tutum sergilediğinden yakınmış, görev icabı pek çok seyahat etmesi gerektiğini belirterek hiç olmazsa eski görevi sırasında almakta olduğu maaşın devamlı ödenmesini istemiştir. Genelkurmay Başkanlığı bu isteği Muhasebat Dairesi'ne bildirmiş, cevapta Tuğgeneral rütbesindeki müfettişlere kanun gereği aylık 11.000 kuruş maaş ayrıldığı, bunun üzerinde ödeme yapılmasının kanunen mümkün olmadığı belirtilmiş, dolayısıyla talep reddedilmiştir. 13 Mayıs'taki yine Savaş Bakanlığı'na yazı yazan Atatürk, 2000 ek otomobilin gerek olduğunu ve bunun sağlanmadığını, mahiyetindeki subayların hazırlıklarını yapmalarını ve İstanbul'da kalan ailelerinin geçimlerini sağlamaları için gerekli parayı beklediklerini vurgulamıştır. Yazışmalar Samsun'a çıktıktan sonra devam etmiştir. Atatürk 20 Mayıs'ta Savaş Bakanlığı'na Trabzon'da bulunan iki gambotun kömürsüzlük nedeniyle hareketsiz halde olduğunu söyleyerek hiç olmazsa şimdilik iki gambot için 500 ton kömür gönderilmesini istemiştir. Atatürk 29 Mayıs'ta Genelkurmay Başkanlığı'na çektiği telgrafta kolordularından 3 otomobil temin edebildiğini ancak benzinin kesinlikle olmadığını söyledikten sonra hiç olmazsa 1000 kilo benzinin satın alınarak Samsun'a gönderilmesini istemiştir. İstanbul'dan benzin gelmeyince Atatürk bu ihtiyacın karşılanmasını Kazım Karabekir Paşa'dan istemiştir. Tamamı arşiv belgelerine dayanan bu yazışmalarda Atatürk milli mücadelede kullanmak üzere Vahdettin'in para almanın maddi rahatlığı içindeki bir paşa gibi değil, milli mücadeleyi yokluklar içinde yürütmeye çalışan bir komutan konumundadır. Saygı, minnet ve özlemle. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.